Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. NATO içinde korkunç ihanet, Avrupalı yirmi iki şirket P K K'nın kanalına reklam yağdırıyor. Değerli izleyenler, NATO üyesi Türkiye'yi bölmek için kanlı saldırılarda bulunarak asker, sivil, kadın, erkek, yaşlı çocuk demeden katliam gerçekleştiren terör örgütü P K K'ya Avrupa ülkelerinden destek sağlanmaya devam ediliyor. P K K'nın propagandasını yaparak örgüte moral, motivasyon ve eleman sağlayan sözde medya kuruluşları Avrupa ülkeleri üzerinden yayın yaptığı gibi bu ülkelerin firmaları tarafından fonlanıyor. Türkiye'nin NATO müttefiki Almanya on bir şirketiyle bu kanallara fon sağlıyor. Avrupa Birliği ülkelerinden İsviçre merkezli sekiz, Fransa merkezli iki ve Norveç merkezli bir şirket P K K K C K güdümündeki Medya Haber T V ve Stör T V'ye para aktarıyor. Terör örgütü P K K'nın Belçika merkezli yayın yapan Medya Haber T V ile Stör T V, reklam kılıfıyla parasal destek sağlanan örgüt bültenlerinden, yıllardır Avrupa'nın göbeğinden terör yanlısı yayınlar yapıp örgüt elebaşlarını yayınlarına çıkaran sözde T V kanallarına verilen reklamlar üzerinden örgütün yaklaşık beş yüz bin avro reklam geliri elde ettiği belirtiliyor. Sabah gazetesinden Halit Turan'ın haberine göre, Medya Haber T V ve Stör T V'ye reklam vererek örgüte para aktaran Alman menşeli on bir firmanın listesi de açıklandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.